Ah.
Fatma. Fatma hadi kalk. Hadi kalk gidiverelim. Hadi.
Gitmeyeceğim ben İbrahim. Gitmeyeceğim. Gidersem o soğuk duvarların arasından, o soğuk ameliyathaneden Osman'ımın soğuk bedenini çıkarıverecekler. Ah, gidemem.
Fat Fatma yapma.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Yapma.
Osman'ımın kanını ah şu dağlara akıtıverdiler. Ben onu kuru üzümle beslediydim. Ben onu kırmızı buğdayla beslediydim.
Fatma.
Sütümü kanıma karıştırdım da öyle büyüttüydüm ben onu. Suyunu tülbendimle süzdüydüm. Ak topraklara beledim ben onu. Uyurken gözünden, uyanınca yüzünden öptüydüm İbrahim. Bana dayan deme.
Fatma.
Bana dayan deme İbrahim. Ben buna dayanamam. <laughs> Ben buna dayanamam İbrahim.
Dayanamam. Dayanamam İbrahim.
Fatma. Fatma. Fatma diyorum. Biz bu oğlanı büyüttük. El hak büyüttük. Ama o bizim olduğu kadar da milletin değil mi? Herkesin yavrusu bizimki gibi değil mi? Hadi kalkıp yavrumuzun yanına gidiverelim. Kadere rıza gösterelim. Allah muhafaza. Osman'ın başı. Osman'ımın başına bir şey geliverecekse de sen kadın kızı kadın gibi ol. Ben herif oğlu herif gibi olayım. Dostun düşmanın karşısında başımız eğik düşmesin Fatma. Hadi bak. Hadi. Hadi bak. Hadi.
Kardiyak enjeksiyon, çok çabuk tut şunu. Tut, çevir, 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 tut, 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 çevir. Enjeksiyonu ver. Defibre edeceğiz. Çabuk hazırlayın. Doldur. Çekilin.
Hazır.
Doldur.
Yükselt. Hadi, hadi oğlum. Hadi.
Vakır olacağız değil mi İbrahim? Kale gibi dimdik ayakta olacağız değil mi? Allah'ın izniyle.